Hızlı, hızlı koşan boku Seninki sönmüş ya.
Atın. Yok. Altı el açtık ya.
Onun gibi oldu senin işin aslında.
Hadi Mustafa senden de bir özlü söz.
Bunu dedin ya.
İçeri gösterme lan. Özlü söz söylesene.
Göte giren şemsiye açılmaz.
<laughs> Oğlum yıllar sonra nasıl izleyeceğiz bu videoyu lan?
İso.
Bunları da dizin lan.
Oğlum yaşlanınca çoluk çocuğa karışınca bizi hatırlamazsın lan. Dün akşam gittik eve, hanım almadı bunlar ulaş.
Mustafa'yı videoya çek. Sofi kızı alacak. Okey oynadığını görürse
Ya hiçbir şey olmaz.
Bende mi?
Evet.
Ne çabuk geldi bana ya. Oğlum kazıklıyorsunuz beni ha. İso karşıla.
At şunu ya hadi.
Beşin.
Ya oğlum marifet yok orada, çekme lan.
siyah açtırırsan el bizim, yeşil açtırırsan sizin.
Dur bakayım lan bana okey gelecek mi? Video çekiyor mu? Şansına la. Okey ne? Kırmızı beş.
Okey kırmızı beş. Ben de.
Şöyle abi. Vallahi bak oyunun kap fotoğrafını çekiyor, bu tarafa yolluyor ondan sonra elini. Ben size söyleyeyim.
Öyle.
Bir cacık olmaz abi bundan ya.
Görüyorsun değil mi? Niye gitmiyorsun lan şimdi ya?
Eli görüyor musun? Oyunun
Okey bile yok lan.
Siz bilmiyorsunuz. Ben bu arkadaşı tanıyorum. Bana hep oyunu söylüyor. Daha dizmedim lan dur.
Tamam hadi tamam.